Her şeyi her yerde söylemek olmaz. Gıybeti maharet sayanlar hey hey. Sözlerinden rücu eylemek olmaz. Verdiği ikrardan cayanlar hey hey. Ezanlar sesini duymaz mısınız? Yoksa bu sohbete uymaz mısınız? Bir gün beyaz kefen giymez misiniz? Açılıp saçılan bayanlar hey hey. Reyhani de geldi geçti dünyadan. Umut var ki ismim kalır künyadan. Avukat yok mahkeme-i kübrada. Yetimin hakkını yiyenler hey hey. Şimdi şu anda Aşık İmamı ile karşılaşıyoruz. Durmadan efendim çok yaşlısın, çok ihtiyarsın, çok kocasın. Sanki bunlar benim suçum gibi, sanki bunlar benim kabahatim gibi. Adam beni taşlamakta. Halbuki her kuşun kendine göre bir yumurtası vardır. Ben de hele imamının şöyle bir haline bakayım. Biraz da ona ihtiyarlığından şikayet etmemesini önereyim. Bakayım ne derim. Ah benim kocalığım sana suç mudur? Acıyorum şu genç yaşına senin. Adana'nın havaları sıcaktır, korkarım ki boynun kaşına senin. Adana'nın havaları sıcaktır, korkarım ki boynun kaşına senin.
Akıl yaşta değil başta reyhane. Bir holta takarım dişine senin. Karga kartalına cenge giremez. Hışmına inerim başına senin, başına senin. Karga kartalına cenge giremez.
Hışmına inerim başına senin, başına senin, ah senin.
Evet sayın dinleyenler, bir gün aslan bir meşede yatıyormuş da fare gelmiş onun burnunun üstüne çıkmış. Aslan tabi elini bir kere atmış, yakalayamamış. İkinci atışta fareyi tutunca ulan fare benim uykumu kaçırdın. Seni yesem karnım doymaz. Öldürsem benim aslanlığıma yakışmaz. Deyince fare şöyle bir gülmüş. Aslan kardeş beni bırak, bir gün seni bir dardan kurtarırım demiş. Aslanın hoşuna gitmiş, fareyi salıvermiş. Bir gün olmuş aslan bir ormanda avcıların attığı ağın içine düşmüş. Yuvarlandıkça ağ bunu sarmış, yuvarlandıkça ağ sarmış. Artık aslan çıkamayacak. Biraz sonra avcılar gelecek, aslanı yakalayacak derken fare gelmiş. O keskin dişleriyle, son gayretiyle kafesi kesmiş, ağın iplerini kesmiş derken aslanı kurtarmış. Aslan, bir gün sana bunu ben demiştim. Bak bir gün sen bir dara düşeceksin, ben seni kurtaracağım demiştim. Hiç aslanlığına güvenme ki günün birinde bir fareden farksız olursun. Şimdi İMAMİ ben bir kartalım, konarım başına senin bilmem falan. Memlekette çok kartallar çok serçeleri eziyor ama fakat artık serçeler de uyandı, kartallara paj vermeyecek gibi bir hal aldı. Ah hele Kadir Mevlam günde bin bir iş eyler, çok uğraşma emeğini boş eyler. Zaman gelir tosbağayı kuş eyler, aklım ermez gayretli işine senin. Zaman gelir karıncayı kuş eyler, hiç aklım ermiyor işine senin, işine senin, işine senin.
Çok güzel dedin Aşık Reyhani ama bizde bir atasözü vardır. Diyeceğin varsa duyacağın da var derler.
Evet.
Ah kaçarmış aslan koçu görünce, kaçarmış aslan koçu görünce, hele ayağını yere vurunca. Fillere korkulu rüya karınca, her gece girerim düşüne senin. Fillere korkulu rüya karınca, her gece girerim düşüne senin, düşüne senin.
Aklım Allah'tandır, başıma girme. İhtiyar olursun, yaşıma girme. Sakın çabuk çabuk düşüme girme. Şikayet ederim eşine senin. Sakın yatağımda düşüme girme. Şikayet ederim eşine senin, eşine senin. Şikayet ederim de eşine senin.
Zannetme ki atışmadan cayarım. Babam olsa bu meydanda kıyarım, kıyarım. Burada kibrini yüzün boyarım. Burada kaşın ile gözün boyarım, boyarım. Bir sürme çekerim kaşına senin, kaşına senin. Bir sürme çekerim de kaşına senin.
Ey İMAMİ, söyle neler yazarsın. Bu yazmakla sen bu yoldan azarsın. Kendin dedim babanı da ezersin. Zulümkarlık gider hoşuna senin, vuy senin. Kendin dedim baban olsa ezersin. Ah bu sadistlik gider mi hoşuna senin, hoşuna senin. Faşistlik gider mi hoşuna senin?
Ah! Bir nesne var boynu dönmez geriye. Bir varlık var burnu benzer fareye. Sakın girme tarladaki darıya, bir kurşun sıkarım döşüne senin. Sakın girme tarladaki darıya, avcı gönderirim peşine senin. Vay aman, ah aman.
Evet İMAMİ, boynu geriye dönmeyen, affedersin hani domuz diyorlar ya. Aslan da fareye benzer ne olur olsun. Ama yine o odur, o da odur yani.
Ah sen bu gidişten şaşırmışsın kalmışsın. Günden güne boşalmışsın dolmuşsun. Zam yiye zam yiye bidon olmuşsun. Bir çare bulurum şişine seni, uy seni. Zam yiye zam yiye bir küp olmuşsun. Bir çare bulurum da şişine senin, oy senin. Asla aklım ermez işine senin.